Maydanoz kalmamıştır.
Yok.
<laughs> Biz yıllardır uzun fırına geliyoruz. Lahmacunlarımızı yiyoruz severek. Çok memnunuz. Lahmacun deyince aklımıza tek gelen uzun pide. Başka yok. Üstünüze yok zaten. Personel de çok iyi. Hepsi çok saygınlar. Anında yemek masada.
Evet.
<laughs> Gerçekten çok iyiler. Biz çok memnunuz sizden. Bu arada e, hemen şöyle bir kamerayla çekeyim. Lahmacundan sonra dedi inşallah dişimizde falan maydanoz kalmamıştır.
Yok. <laughs> Sizi tanımak istiyoruz.
Beni mi tanımak istiyorsunuz? Ben Almanya doğumluyum. Aslen Aksaraylıyım. Adım Neby Görgülü. Takip etmek isteyen Instagram'dan takip edebilir. Seve seve. Şarkılar okuyorum. Sonra tiyatro kurdum. Türk Okulu Aile Birliği Başkanlığı yaptım. Birçok sosyal faaliyetlerimden sonra kendim şarkı çıkarayım dedim. İki tane video klibim var. İki tane şarkım var. İzlemek isteyenler YouTube'dan, Spotify'dan her yerden izleyebilirler, dinleyebilirler. Neby Görgülü.
Bu ne biçim aşk yar, iki gönül yasta. Benim senden başka kimim var?